Usta kolaylıklar gelsin.
Evet arkadaşlar, yine derelere altın çıkartmaya gittiğimiz gibi her zaman gibi geldik dereden altın çıkartmaya.
Aynen öyle.
Ama benim on altı yaşından beri yaptığım bir şey var. Doğal ortamlara, hazine arazilere fidan dikiyorum. on altı yaşından beri bunu yapıyorum. Diktiğim fidan da sürekli ceviz. Çetin ceviz. Hani yüzlerce yıl yaşayan çınar gibi büyüyen cevizlerden. beş binden fazla diktim şimdiye kadar. Bu dereden altın çıkartıyorum.
Girdin mi?
Buraya da iki fidan dikmek istedim.
Girdin mi? Davet göndereyim.
Bunları buraya dikeceğim.
Gönderdim sana.
Burada büyüyecek olan, bunun meyvelerinden yiyecek olan
Gönderdim sana diyorum. Neye kapat? Ne gönderdin bana? Davet gönderdim. Gir. Canlı gösterirsin diye. Ben gösteremiyorum.
hayvanlara ikramım olsun.
Ben sabahın başına geçiyorum. Ersin, Ersin'le bu kadar artık. Sana kolay gelsin usta. Herkese selamlar.
Sağ olasın, sağ olasın.
Sana kolay gelsin.
Aleykümselam, sana da kolay gelsin Muharrem abi.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol Murat'ım. Sağ ol, teşekkür ederim. Yavrum gönderdim ben sana ya. Allah Allah. Dur. Bırak.
Şimdi Bilge'de bekliyoruz. İyi yayınlar diliyorum. Aleykümselam.
Ben kapatıyorum.
Şu davet edilenler var ama onları nasıl davet ediyor? Alıyorum. Sen mi alacaksın?
Yok, herkes davet etti. Ben bakarım şimdi.
He? Kendim alıyor.
Fidanımızın birini diktik. Diğerini de dikelim. İkisi kardeş kardeş büyüsünler. Bir, iki, üç, dört. Tam burası iyi.
Aynen.
Ödemiş kim hacı?
Meşgul
Nasıl tam?
Kapat kapat.
<laughs> Canlı yayından taraftan arıyor.
Tamam kapat telefonu şey arayanı kapat.
Nasıl kapatacağım işte şey, o zaman video kesilir.
Ömründe boş ver.
He? Video kesilir ki o zaman. <laughs> He.
Videoyu değil lan. Arayanın telefonunu kapat.
Tamam.
Evet. Ceviz fidanlarımız doğaya hayırlı uğurlu olsun.
Ustam teşekkür ederim. Ellerine sağlık.
Videoyu sonlandırabilirsin.
Duymadın mı kanalının muhteşem izleyicileri.
Doğayı koruyalım, doğaya bakalım. Gittiğimiz yerlerde birer ikişer fidan dikelim. Hepiniz Allah'a emanet olun.